4 kişi mi?
Oyuna tıkladığın zaman en soldaki kanka.
Evet, özel işte.
Tamam hadi başlat.
Başla.
Sen niye bozdun ki amına koyayım?
Ben ne bileyim 6 kişi gelecek diye yaptım.
Ya amına koyayım sen olur. Bu nasıl bir ormanda amına koyayım.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Ama işte nasıl?
Dördümüzden biri katil işte.
Ananı sikeyim. Öyle deme. 4 kişi miyiz şu anda?
4 kişiden biri katil kanka.
Ha.
3 kişi masum. Geçiyorum ayrı odaya. Ayrı odaya geçin.
Allah'ım Allah'ım ne olur ya Rabbim ne olur.
İzleyin.
Beyler selamünaleyküm. Ormanda sikecekler bizi artık her kimse.
Aleykümselam.
Aa, tüfek buldum, şunu alayım da. Beyler tüfeğim oldu. Sikerim vallahi iki vuruşta.
Alo. Heh. Selamünaleyküm.
Doğru söyle lan, bu sefer yine sen misin kanka?
Aleykümselam.
Yok bu sefer ben değil.
Ya
Harbi diyorum bak.
Beyler tuzak da buldum. Bomba tuzağı. Vallahi bir yere pusacağım, geleni sikerim.
şu ben bir şey Yusuf gelsene sana bir izleme takayım ben.
Tamam abi.
Beyler gel diyorsa YouTube Erdo ekstra dikkat edin.
Ya ne alakası var amına ya. Nişleme.
%100 bu böyle dedi. %100 bu dedi. Başladı mı oyun? Niye?
Oyun başladım derken. Sen de bir yalan sözü ama bakalım.
He kralım. Yok lan, ben tuzağımı da buldum. Pusacağım bir yere. <laughs>
Bunlar şimdi E tuşu kapatıp ne yapıyoruz şimdi?
Bak bak bak. Burada bak gene bir şey bozulmuş kanka bak gel. Kim o karşıdaki gel. Bak gel bak.
İşaretle. Nerede? Geldim.
Bak burada gene bir şey bozulmuş kanka.
Orada ne vardı ki?
Bilmiyorum bir makine vardı burada.
Abi bizden biri
Bozulmuş.
Ferta'dan şüpheleniyorum şu anda, çok pis.
gitsin.
Bak
Bir şey diyeceğim lan.
Vallahi ben Barış'tan
Ben 3 tane flash almıştım, ne alaka?
ben de en uzakta o vardı bak. Şey Yusuf yanımdaydı, en uzakta o vardı.
evet.
Beyler Ferta'yı yine bir vuralım mı? Deneyelim mi?
Kanka
Yok yok
Olur.
benim
dur bakalım.
Ben kabul ediyorum.
flashlight nerede?
Bak burada da aynı bak.
Şimdi kamera.
Burası da aynı bak. Burası da aynı.
Beyler bir tane daha tuzak aldım. 4 tane tuzağım oldu. Gelin amına koyayım, pusalım bir yere. Siksen yakalayamaz. 4-5 tane kurarım olduğum yere.
Geldiği gibi patlar orospu.
Abi bir şey diyeceğim. Benim iki tane flash'ım vardı. Nereye gitti benim iki flash?
O flash değil kanka, o tuzak yere kuruyorsun, geldiği anda patlıyor amına koyayım.
Bilmiyorum ki.
Aa 20 saniye kaldı ben.
Ben bilmiyorum o tuzak kurmayı.
Yo, ben iki tane flash aldım.
Aa ben vurdum. Siksen gelemez amına koyayım hadi.
Şey... O ne? Ne var burada?
Fuse var.
Sen bozdun değil mi?
Başlıyor.
Oldu canım. Başka bir isteğin var mıydı?
Bilmiyorum artık. Oğlum nereye gidiyoruz lan?
Tüfeğim de var.
Ana. Bu yanındaki kim? Korkuyorum.
Yok o galiba, o olabilir.
Kim o?
Burada gel tarayıcı al, tarayıcı al gel. Bu tarayıcı nasıl açılıyor?
Neredesin?
Beyler. Açılmamasının sebebini buldum, gel gel.
Oha.
Gel gel, açılmamanın sebebini buldum gel.
Haydi.
Bu kim bozdu abi?
Bilsem amına koyayım, bilerek mi işaretliyoruz?
Pompalı.
Ya.
Alayım mı pompalıyı?
Ah ben alayım, ben alayım. Ben pusuyorum.
Sende var zaten amca gazı.
Yok ben pusarak alıyorum abi. Yere de bomba koyuyorum, siksen gelemiyor.
Ha.
Aha 6 mermim oldu.
O bir dakika.
Siksen gelemez.
Bir gözümün dibini bozdu, ne alaka?
Kim bozdu?
Oldu.
Kim bozdu?
Kesin bu ibne.
Abi bak.
Vurun buna. Bu bu. %100 bu.
Sik beyinsizim.
%100 bu.
Sen var ya sen. Oğlum hadi görev yapalım hadi.
Amına koduğu. Gözümün önünde pusu diyor bana.
Görev hadi.
Lan biri gülüyor.
Görev görev yürü. Erdem abi senden çok şüpheleniyorum ama.
Ya oğlum.
<laughs> Amına kodum bak. Ferta'ya bak, götü götünü elemiş olmayalım ne olur. Bak bana gelemezsin zaten. Bir yere pusuyorum direkt oturarak.
Yusuf. Yusuf vur şunu.
Ya oğlum kafanız mı güzel bak.
Yusuf Erdem abiye sık. Erdem abiye sık.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır.
%100 o. %100 Erdem abi.
Oğlum manyak mısın ya? Abi linçte mi diyorum kaç defa ya. Gel gel Yusuf, beni duyuyor mu?
Duyuyorum abi.
Gel gel. Neredesin şey? Oğlum çıkış nerede?
Abi çıkışı bilmiyorum. Abi görevim var bir saniye.
Oğlum görev var nerede?
Buldum abi, buldum.
Neredeymiş hani?
Gel abi, buldum ben. Abi bu da. Abi neredesin?
Dur dur. Oğlum hani göremiyorum.
Bu da abi işte yanımda. Abi bu da.
Oğlum sesin gelmiyor. Alo.
Alo.
Demiyorum ben polis değilim.
Yani bu kadar mı? Abi.
<laughs>
Ya ben yanlışlıkla
Ulan kafanıza göre oy vermeyin.
Senin amına koyayım.
Aa.
Biliyorum.
Sorgulayın önce.
Kanka bak sana diyorum sıksana, bana niye sıkıyorsun gerizekalı herif. Adamın olduğunu biliyorum.
Ne bileyim işte, ne bileyim içeride o.
Ya gerizekalı herif.
Ya easy easy win easy win easy win.
Ne bileyim diyor. Mal herif ya. Kanka Yusuf amına koyayım.
Ya
Bir şey diyeceğim de olmayacak.
oğlum ben nerede?
Kanka bir şey söyleyeyim bak. Birini linç bak. Birini linçlemek katilin işine geliyor kanka, anladın mı? Önce bir sorgulayın.
Evet orada zaten ben Ferta'ya gıcık oldum o odadan beri, o yüzden.
Ben de seni niye vurdun diye sebebini arıyordum.
Hayır zaten bak Emirhan'ı vurmanın benim işime geliyor. Ben de oy verdim. Direkt zaten elendi amına. Masum birden gitti.
Evet zaten oradan anladım. Bir de şöyle sakin sakin davranıyorsun ya, gıcık oldum.
Başla abi başla. Ben bunu sevdim ya.
Dur kanka bir de pompalıyı alayım mı dedi.
Başla.
Bu benim pustuğumu bilir. Normalde pompalıyı bana verir öldürmem için. Tuzağım muzağım da var. Amına kodum ya.
Başlat başlat.
Zekice oynadı ibni.
Ay, ayıp inatla bir de sıkıyorsun.
İlk,
Sıkma, sorgula.
Aynen kanka bak masumlar sorgulasın kanka.
bu arada bir şey söyleyeceğim.
Şeyin işine geliyor zaten. Benim işime geldi orada Emirhan'ın gitmesi.
Evet.
Kanka sen ne bileyim amına koyayım, yaşlısın zaten, bir ayağın toprağa basıyor.
Neyse dağılın hadi.
Aa bak o yaş bir tecrübeden ibaret.